Selamlar millet, bugün sizlerle birlikte Old Market Simulator oyununa başlıyorum ve nasıl bir oyun sizlerle yeni tanıyacağım ve göreceğim sizlerle birlikte. İlk oynayışım olacak. Şimdi başladık oyunumuza. Hassasiyeti biraz yükseltelim. Marangozdan tezgah al diyor sağ üstte. Marangoz nerede? Marangoz burada. Marangoz burası. Buradan ben büyük tezgah almayı düşünüyorum. Bunları ben orta ahşap, aralarında fazla fark. Orta ahşap tezgah, yer tezgahı. Bunu alacağım, ben büyüğünden aldım. Bakalım. Şimdi ya şuraya falan koyamıyor muyum? Lan yanlış. Yerleştir, döndür. Şöyle yapalım. Şu şekilde yerleştirdik. İskeleye gideceğiz. İskeleden sipariş vereceğiz. İskeleye kadar gittim ama sipariş vermeden sıfırdan başladım. Bir dakika. Tarla, bir dakika. İskele düz müydü? Aynen, iskele düz. İskele burası. İskele siparişler. Evet, sipariş verelim şimdi. Patates, ekmek 12 adet. <coughs> Büyük ihtimal şu adetleri söylüyordur. Yani bir yumurta söyleyelim, ekmek söyleyelim, bir de havuç mu söylesek? Havuç mu? Havuç mu? Hep havuç demişim, patates. 1, 2, 3, 2. 3020. Yatağımıza gidecekmişiz. Günü bitirmişim. Mal kabul. Valla 830 para vardı. İnşallah doğru yapmışımdır. Ne? Evimiz nerede? Tarla. Kapı. Evimiz burası mı? Yok. Evimiz neresi? Burasıdır herhalde. Atölye. Aynen burası. Lan.
Lan ha, tamam, korktum. Ürünü taşımak için teleferik kullan. Teleferik. Teleferik diyor. Teleferik. Teleferik, teleferik. Teleferik nerede acaba? Şimdi. Teleferik, teleferik. Kabini çağır diyeceğiz. Gitti. Ürün kabulden aldı herhalde. Mal kabul. Nasıl yapacağız şimdi? He, bak buradaymış, tamam. Aha. Şöyle. Başka bir şeyimiz yok. Biz de binelim. Güzel. Şimdi bunu nasıl taşıyacağız? Tek tek taşıyacağız ha? Harbi mi diyorsun ya? Ya geldim, bunları harbiden tek tek mi taşıyacağız ya? Oğlum uzun sürer lan bunları hepsini tek tek taşımak. Lan hangisi taraf? Lan bu taraf daha yakınmış lan. Ne? Yanına. Ne yapacağız şimdi? Tezgah bir ürünü yerleştir. He, tezgaha yerleştir. Mayla. Fiyat. Ya oğlum ben niye buradan gelip duruyorum ya? Şuradan gidelim. La bir dahakine bu kadar çok eşya almayız ya. El arabası falan herhalde yapabiliyoruzdur ya da böyle. Bu eşyaları taşıyabilmek için yavrum. Eşyaları taşıyabilmek için bir şeyler. Şöyle yumurtaları da aşağı dizelim. Şöyle. Fiyatlarını değiştirebiliyor muyuz acaba?
Oo. 70. Ayağı pahalı olup olmadığını gösterebilir mi ki acaba, bilmiyorum ki. Ekmek. Şimdilik olduğu fiyatlardan satalım da sonra bakarız bir çaresine. 3 tane ekmek söyledim diye hatırlıyorum. 2 tane yumurta, 2 tane de şey. Patates, patates. Patates, soğan. Şöyle yapalım. Oo, bunu R yap. Hayda, sığmıyor. Rafı büyüteceğiz o zaman. Büyüteceğiz de hallederiz ya, sorun değil. Yumurtayı alalım. Güzel bir oyuna benziyor. Sizlerle oynadıkça daha çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Umarım düşündüğümüz kadar eğlenceli bir oyundur diye düşünüyorum. Şimdi acaba seviye atladıkça başka ürünler alabiliyor muyuz? Yani öyle bir şey var mı? Şunları şu şekilde, şu şekilde bir ürüne fiyat gir, bir ürüne fiyat gir. X gir. Toptan 17'ye geliyor. Hadi bugün dükkan açılışı olduğundan dolayı 15 sent yapıyoruz. X fiyat gir. Tavsiye. Hadi bu açılıştan dolayı ilk önce bir insanları toplayacağız. Ya da bunu da tamlayalım sadece. Tamam mı? Öndeki tabelayla marketinizi açın. Evet, şunu açıyoruz. Market durumu iyi. Ne istersin abi? Ha, tamam, pardon. Kasa burası mı kaldı? 15, 60, 75 daha iyi. Ha, biz şey yapmıyormuşlar. <laughs> Güzel bir işe benziyor aslında. Güzel bir oyun. Hemen şunlar. Oo ablam. Buyurun abim benim. Şöyle.
Şimdi <clears throat> niye? Allah, süpürge müpürge kendini mi aldı? Yenilikleri kapalı çarşıdan takip et. Kapalı çarşı. Neyse şunlarla bir ilgilenelim. İçindeki eksiklikleri görünüyor mu? Aynen görünüyor sanırım. Aynen aynen görünüyor. İyi, çok iyi yapmışlar. Şimdi şu ablam. Bu abla var ya, bu abla çok alışveriş yapıyor ha. Gözüm tuttu seni abla. Şöyle. Oraya biz nasıl süpüreceğiz ya? Evet, kapalı çarşı neredeydi? Şurada mıydı? Bugün ikisi. Taze soğan, buğday, marul, şeftali suyu. Ha. Süper, tamam. Abi çok karışık, dükkanı karıştırıyorum. Abla yumurtayı nasıl bulamadın? Yumurta var orada. Ablacığım biliyorum da yani. Alma o zaman. Yumurta kalmamış. Yumurtayı söylememiz lazım da neyse akşama söyleriz. Saat kaç? Saati öyleymiş, tamam. Dekorasyon mağazasını aydınlatma alacağız. Şu çok pahalı ya onu. Lamba. 180.
Eleman lazım abi bize ya. Harbiden ben bir dükkana bakıp bir de buraya gelemiyorum. Çok onun şey almam lazım. Harbiden dükkan çok pis yani. Ben bu dükkanı temizlemem lazım. <clears throat> Güzel güzel. İyi satış yapıyoruz da. Lan ekranı kırıyorduk lan. Birden işçi mağazasına bakacağız, onları yemeğe falan eleman işi olayı var. Olayları da yapacağız. Lan nasıl böyle kardeşim, bu akşam oldu lan. 3 ekmek 23 patates, patates fazla almıyorlar. Ekmek bitince kapatmamız lazım dükkanı. Yoksa müşteri düşer. Ekmek her zaman taze taze, yumurta da her zaman taze taze bulunması gerekiyor. Patates falan onlar şey yok, acelesi yok. Bitti mi? Bitti, tamam, dükkanı kapat. Ablacım kapalıyız. Kapalıyız. Tamam hadi seni de alayım, kapalıyım. Tamam. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Ekmek, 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 ekmek şimdi. Akşam oldu. Kapatalım bir zahmet. Ya giyim mağazasıyla işimiz yok bizim, bekle. Biz ne hurdacı, hurdacıya gel. Süpürge müpürge yok mu ya? Bu ne lan? Heh, işçi çalışan. Elisi kasa yardımcısı, kasa yardımcısı. Kasa, kiler elemanı, kilere temizlikçi. Temizlikçi. Yani düşündüğüm şey şu şeyi de alalım ya. Lan bunları satın alıyormuşuz. Ne bileyim, aydınlatma markete yerleştir. Aydınlatma değil ki bu. Neyse yerleştirelim bari. O kadar aldık yanlışlıkla. Heh, tamam. Market temizlemek için marangozdan süpürge alın. Marangoza gidelim hemen. Işığı da aldık sayı ama ışık değil halbuki. Süpürge al. Abi süpürge şart ya. Süpürge olmazsa olmaz.
Tamam. Kirli bir yerimiz yok değil mi? Tamam. Yere bırak. Şuraya bırakalım. Ne yapacağız? Lamba da alacağız. Ama nasıl bir lamba alsak diye düşünüyorum. Fener. Fener 300. Duvar mumu. 1, 2 tane alalım. Boş ürünleri ön taraftaki ateş atın. Bu değil mi? Evet, diye yerleştir. Evet, kapat. Tamam, süpersin. Şu boşları bir atalım. Bence patates söylemeye gerek yok. Yarın ben 3 yumurta 3 tane ekmek söyleyelim bence. 3 yumurta 3 ekmek. Hatta 4 3 4 4 yapabilirsek 4 4 yapalım. Ekmek 660 660 daha kaç eder? 2 3 4 1 2 3. Tamam. Sipariş verdik. Yarın gelirler. Mimardan çiftlik kapı genişlemesi alın. Mimar, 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 mimar nerede? Mimar, devlet görevlisi. Çiftlik kapısı genişleme. Ananı atanı. Hayda, bahçıvan. Bahçıvan nerede? Kendi ürünlerimizi ekeceğiz. Ha, bir kerelik mi bu? Bahçıvandan lahana tohumu alın ve ekin.
<laughs> Oo, ben alamam. Neyse sabah yapalım. Aslında çok yanlış yapmışız aslında da. Neyse yapacak bir şey yok. Sabah. Valla sabah oldu, hemen gidelim şu eşyalarımızı alalım. Evet arkadaşlar. Şu eşyalarımızı bir yerleştirelim. Şu şekilde. Hemen bunların fiyatlarını bir değiştirelim. X. Bunları 75 yap. 75, fazla abartmaya gerek yok. X bu 15 yapmışız. Bunu 20 yap. Hatta 17 yap ya. Önerinde pardon 27 yaptı. 17 yap. Tamam. Patates mi? Patatesi ucuz yapalım bence diyeceğim de neyse ya. 22 yap. Önerilen yap, tavsiye edilen. <coughs> Bence burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. 10 like'dan sonra ikinci bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Evet. Bu ne lan, onun ismi de işte düzenleyebiliyormuşuz. Sonraki bölümde düzenleriz. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.